Merhaba arkadaşlar. Gerçekçi ve Samimi Borsa kanalı, ben Mesut Bal. Burada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bilgilendirme amaçlıdır. Eğitim amaçlıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Mali tablo incelemesi yapıyoruz. Bugün 15 Mayıs 2021 saat 17.38. Bu videodan önce de birçok video çektim arkadaşlar. Görmemiş olan, bilgisi olmayan arkadaşlar, ilgisine giren şirket hisseleri ise bilgi almak istiyorlarsa seyredebilirler. Bu videomuzda Brisa lastiklerini analiz edeceğiz arkadaşlar. 2020 yılı ilk çeyrek ve 2021 yılı ilk çeyrek <clears throat> özet gelir tablosuna baktığımızda 976 milyon TL olan satışları 1 milyar 472 milyon TL'ye yükselmiş. 258 milyon brüt kar 496 milyon TL'ye ulaşmış. Esas faaliyet karı 102 milyon TL'den 266 milyon TL'ye yükselmiş. FAVÖK 213 milyon TL iken 397 milyon TL çıkmış arkadaşlar. Faaliyetlerden amortisman vergi öncesi kar 397 milyon 745 bin TL'ye ulaşmış. Dönem net karı 76 milyon TL iken 281 milyon TL'ye çıkmış. 2020 yılı son çeyrek ve 2021 yılı ilk çeyrek özet bilanço bilgilerine baktığımızda 2 milyar 945 milyon TL olan dönem varlıklar 3 milyar 405 milyon TL'ye yükselmiş.
Duran varlıklar 3 milyar 114 milyon TL'den 3 milyar 362 milyon TL'ye yükselmiş. Finansal borçlar 3 milyar 165 milyon TL iken 3 milyar 502 milyon TL'ye çıkmış arkadaşlar. Finansal borçlarda fazlalaşma var. Finansal net borçlar 1 milyar 628 milyon TL'ymiş. 1 milyar 929 milyon TL'ye yükselmiş. Finansal borçlarda da artış var. Öz kaynaklar 1 milyar 438 milyon TL'den 1 milyar 507 milyon TL'ye yükselmiş arkadaşlar. Bakın şimdi 281 milyon TL net kar elde etmiş. 2020'nin son çeyreğinde de 1 milyar 438 milyon TL karı varmış. Bunların ikisini toplarsak 1 milyar 700 milyon kusur TL öz kaynaklar olması lazım. Burada 1 milyar 507 milyon TL gözüküyor arkadaşlar. Büyük ihtimal burada temettü ödemesi yapılmış, öz kaynaklar yoksa daha yüksek bir rakama yükselmesi gerekiyordu arkadaşlar. 1 milyar 700 kusur milyon lira olması gerekiyordu. Aradaki fark tahminimce temettü ödemesi olarak ödenmiş. O yüzden öz kaynaklar karın arttığı kadar artmamış arkadaşlar. Daha az artmış. Çeyreklik satışlara gelince 2020 yılı son çeyreğinde 1 milyar 409 milyon TL olan satışlar bakın 1 milyar 472 milyon TL yükselmiş. FAVÖK 304 milyon TL'den 397 milyon TL yükselmiş çeyreklikte. Çeyreklik net kâra da bakarsak 227 milyon 252 bin TL'den 281 milyon 814 bin TL yükselen bir dönem net karı var. Hissenin son kapanışı 24 lira 18 kuruştan kapanmış. Hisse son kapanışında %1.09 oranında değer kazanmış, yatırımcısına kazandırmış. 24 lira 18 kuruş olan hissenin hisse başı karı 2 lira 44 kuruş arkadaşlar. Halka açıklık oranı %10.16, ödenmiş sermayesi 305 milyon TL, öz kaynakları 1 milyar 507 milyon TL arkadaşlar. Ben karlılık oranlarını, satışlarının artmasını, FAVÖK'ün artmasını olumlu buluyorum. Sadece firmanın biraz fazla borcu olduğunu düşünüyorum. Firma büyüyor arkadaşlar. Kaldıraç kullanıyor. Bunu söylemek isterim. Şimdi bilançosuna baktığımızda kasasında 1 milyar 573 milyon TL nakit olduğunu görüyoruz. Karnesine bakalım arkadaşlar. Karneye baktığımızda karlılık 6'da 5 arkadaşlar. Brüt kar marjı çeyreklikte düşmüş. 161 puan. Onun haricinde diğer karlılıkla ilgili oranlarında hiçbir problem yok. Büyümeyle ilgili oranları 6'da 6 arkadaşlar. Bütün büyümeyle ilgili verileri olumlu. Borçluluğa gelirsek arkadaşlar 6'da 2 bakın. Biraz fazla borçluluğu var firmanın. Net borç Küçüktür sıfırdan değil, uygun değil. Cari oran küçüktür 1,5'a uygun değil. Borçluluk %50'den küçük değil arkadaşlar. Dönem varlıklar küçüktür. Finansal borçlara da uygun değil. Firmanın borcu var arkadaşlar. Fakat karlılık oranları iyi. Burada öz sermaye karlılığı kaçtı ona da bakalım arkadaşlar. Ona bakmadık. Bakın çeyreklik net kar marjı %16.12'den %19.14'e yükselmiş. FAVÖK marjı yükselmiş arkadaşlar. Brüt kar marjında biraz düşüş var. Fakat öz sermaye karlılığı bakın arkadaşlar, sürekli yükselerek gidiyor. %59.58 oranına varan bir öz sermaye karlılığı var. %59.58 dediğimizde %60 sayılır ve bu öz sermaye karlılığı iyi bir öz sermaye karlılığı arkadaşlar bana göre. Tabi kendiniz karar verirsiniz, kendiniz değerlendirirsiniz. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Rasyo analizlerine baktığımızda arkadaşlar cari oran 1.24 yeterli bir düzeyde gözüküyor. 1.5 olsa daha iyiydi aslında. Likidite oranı 0.98. Bu birim biraz aşağısında. Hemen hemen yeterli kritere uygun arkadaşlar. Nakit oranına da baktığımızda 0.57, 0.50 olması yeterli gözüküyor. 57 olduğu için burası da uygun. Şimdi <clears throat> brüt kar marjına baktığımızda 30.13'ten <clears throat> 33.69'a yükselmiş. Çeyreklik brüt kar marjı 35.29'dan 33.69'a düşmüş. FAVÖK marjı 22.30'dan 27.01'e yükselmiş arkadaşlar. FAVÖK marjında artış var. Çeyreklik FAVÖK marjı 21.58'den 27.01'e yükselmiş. Çeyreklik FAVÖK marjında da yükseliş var arkadaşlar. Net kar marjı 12.74 iken 19.14'e yükselmiş. Çeyreklik net kar marjı 16.12'den 19.14'e yükselmiş. Öz sermaye karlılığına baktığımızda da arkadaşlar 46.24 olan öz sermaye karlılığı 59.58 oranına yükselmiş. Ben bir insanın karlılık, satış, büyüme, FAVÖK oranlarının artışını beğendim arkadaşlar. Biraz fazla borcu var. Bir tek borçluluk kısmını beğenmedim. Bu firmanın <clears throat> mali tablolarına ilgili söyleyecek başka bir şeyim yok. Kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Bir hisse almadan önce en yüksek nerelere gitmiş, en düşük nerelere düşmüş, son zamanda çok yükselmiş mi düşmüş mü bunları kontrol etmeden alacak olsanız da ilk önce kontrol edin arkadaşlar. Ona göre alın. Endeks aşağı giderse bütün hisseler düşüyor. Bunu da göz önünde bulundurun. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunarım. Videomuzu beğenen arkadaşlar like atıp yorum yazarlarsa memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.